Hocam hayırlı akşamlar. Siz de hoş geldiniz Mustafa Hocam.
İyi akşamlar. Herkese selamlar arkadaşlara.
Aleykümselam. Çok sağ olun. Mustafa Hocam, tabii Hüve Nüktesi çok derinlikli bir iman şuuru veren ve anlık hayatın tevhidi diyebileceğimiz bir makale olarak ifade edebiliriz. Bu çerçevede Hüve Nüktesi'nin neden önemli olduğunu, bu kadar farklı mektuplarda ve farklı metinlerde de sözü edilen ve müellifinin de yazarının da övgüsüne mazhar olan bu metnin temel özellikleri olarak siz neler tespit ettiniz? Yine ikinci bir sual olarak da Hüve Nüktesi metninde ele alınan temel kavramlar ve ilişkili olduğu fen ilimlerini anlık hayatın tevhidi bağlamında Risale-i Nur'un temel yaklaşımını da göz önüne alarak bu mektuplar çerçevesinde neler söylemek istersiniz? Sizi dinlemek isteriz.
Kaç dakika sürem var Murat Bey?
Yani yaklaşık 20 dakika konuşabilirsiniz.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi Hüve Nüktesi malum Risale-i Nur'un önemli parçalarından, her ne kadar kısa da olsa önemli parçalarından bir mektup diyelim veya bir 2-3 sayfalık bir şey diyelim ama yani 2-3 sayfa ama ehemmiyetine binaen oldukça önemli bir husus, önemli bir parça diyelim veya önemli bir mektup, öyle diyelim. Bediüzzaman Hazretleri'nin buna ehemmiyet vermesinin nedenlerinden en önemlisi zaten Cenab-ı Hakk'ın varlığına ve birliğine ve kudretinin hadsiz, yani sonsuz olduğuna delalet edişi yönündendir. Yani bu özelliği taşıyor olmasından dolayıdır. Hatta bu Hüve Nüktesi vesilesiyle bir zamanlar işte Risale-i Nur okuyanlar toplanıp hapse, daha doğrusu nezarete götürülüyor. Orada Bediüzzaman Hazretleri özellikle bu toplanmanın, yani bu nezarete alma işleminin Hüve Nüktesinden dolayı olduğunu özellikle kendisi bizzat söylüyor. Bu toplanan talebelerden bir tanesi de yani nezarette olan talebelerden bir tanesi de oradaki komisere diyor ki bizi niye topladınız? Hüve nüktesinden dolayı değil mi? Evet diyor, Hüve nüktesinden dolayı sizi topladık. Bu tabii ki bizim bahsettiğimiz bu zaman dilimi 1930-40'larda cereyan eden bir hadise. Sonuçta o zaman dilimini hatırlayacak olursak özellikle tepede bulunan birçok kimsenin Allah'a inkar ettiğini, Allah'a inanmadığını, İslamiyet'e bir engel gördüğünü, İslam denen bir dine inanmadığını veya İslam dinini aslında bertaraf etmeye çalıştığını görürüz, müşahede ederiz. Yani öyle bir zaman diliminde kendimizi tahayyül edelim.
O zaman diliminde, yani böyle bir tahayyül içerisinde düşünürken birçok kimsenin Allah'a inkar ettiği bir zaman diliminde, zaman ve zemin diliminde Hüve nüktesi gibi Allah'ın varlığını, birliğini ve ilminin sonsuzluğunu, kudretinin sonsuzluğunu belirten bir yazı kaleme alınıp neşredildiği zaman bu oldukça büyük bir tesir bırakır. Bu tesirinden dolayı bu özelliği taşıyordur. Yani Hüve nüktesi kendisi bizatihi çok kıymetli bir efendim bir yazı, bir mektup, bir makale, ne dersek diyelim bir makale olduğu halde zaman ve zemin onun değerini daha da yükseltiyor. Yani zaman ve zemin onun değerini daha da yükseltiyor. Öyle bir hizmet görüyor. Yani Allah'ın varlığına, birliğine hizmet eden herhangi bir şey, bir makale kıymetli olmaz mı? Elbette ki olur. Değeri biraz da oradan geliyor. Hüve nüktesinin içeriğine bir bakacak olursak veya öyle bir şeyle onu irdelemeye çalışırsak. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın arşı olarak tabir edilen dört husus var veya dört unsur var. Bunlardan bir tanesi hava, bir tanesi su, bir tanesi toprak, bir tanesi de nur. Bu dört tanesi Cenab-ı Hakk'ın arşı deniyor veya arşı hükmündedir. Burada tabii ki arş kelimesine biraz açıklık getirmek gerekiyor. Nedir arş? Burada geçen anlamıyla Cenab-ı Hakk'ın fiiliyatının veya faaliyetinin üzerinde cereyan ettiği, efendim çoklukla cereyan ettiği şey veya husus. Mesela bunlardan bir tanesi toprak. Topraktan neler neler oluyor. Cenab-ı Hakk'ın emrine efendim onun toprağın üzerinde görüyor işte. Bir çiçek ektiğin zaman, bir bitki ektiğin zaman, arpa, buğday, mercimek ne ektiğin zaman, ne ekersen ek. Onun özelliğine göre toprak, Cenab-ı Hak toprak vasıtasıyla onu ne yapıyor? Büyütüyor. Mesela bu Cenab-ı Hakk'ın bir arşıdır. Demin de ifade ettiğimiz gibi arş, Cenab-ı Hakk'ın emrinin üzerinde temevvüc ettiği, efendim cereyan ettiği şey. Toprak kesif ama kesifliğiyle beraber işte insanı saklayacak, insanın hücrelerini saklayacak ve ahirette tekrar Cenab-ı Hak o insanı o kabrinin üzerinde diriltecek. Çünkü ayet-i kerimeler açıkça insanların kendi kabirleri üzerinde diriltileceklerini ifade ediyor. Akla şu soru gelebilir. Denizde boğulan efendim işte cesedi yakılıp külleri havaya savrulanlar ne olacak falan filan bilmem ne. Onların da zerreleri neredeyse Cenab-ı Hak onun cesedini tekrar o zerreler üzerinden yaratacak. Yani bu çok öyle çok zor bir şey falan filan değil. Şimdi bir toprak dedik. Cenab-ı Hakk'ın arşlarından birisi toprak. Diğeri efendim su. Yani kısaca geçecek olursak aslında bu çok daha şey yapılabilir, yani bunun üzerinde konuşulabilir ama biz bu kadarla geçelim.
Diğer bir arşı su. Cenab-ı Hak her canlı, dabbe dediğimiz, Arapça dabbe olarak ifade ettiğimiz bütün canlıları sudan yaratmıştır. Ayet-i kerime açıkça bunu söyler. Ve cealna minel ma'i külle şeyin hayy. Biz her efendim canlıyı sudan yarattık. Dabbe kelime anlamı itibariyle yeryüzünde debelenen şey demektir. Debelenen, yani canlılık arz eden her şeye dabbe denir. İnsana da dabbe denir, efendim hücreye de dabbe denir. Çünkü hücre de canlıdır. Ona da dabbe denir veya küçük bir hayvancığa, kertenkeleye veya efendim bir mikroba da, mikrop eğer canlıysa ki canlıdır, ona da dabbe denir. Şimdi suya baktığımız zaman su nelere nelere arşlık yapıyor diyelim. Yani Cenab-ı Hakk'ın su üzerindeki su denen arşın veya su arşın üzerinde cereyan ettiği akla gelmez, hayale gelmez şeyler var. İşte bütün canlıları sudan yaratıyor. Suyu bir rızık olarak bütün canlılara gerekli bir madde yapıyor. İşte suyun oluşumu H2O bilmem ne falan o özellikleri de ayrı bir konu. Ama sonuçta su da Cenab-ı Hakk'ın arşlarından bir tanesidir ve emir ve iradesinin tahakkuk ettiği, cereyan ettiği, meydana geldiği bir arştır. Bunu da geçelim. Toprak, su, efendim bir tanesi de Cenab-ı Hakk'ın arşlarından bir tanesi de nurdur. Nur nedir? Evet, biz ışık olarak onu tabii ki telaffuz ediyoruz, söylüyoruz ama sadece tabii ışık demekle o işin hakkını vermiş olmuyoruz veya onu tam manasıyla tarif etmiş olmuyoruz. Bu ışık da birçok şeyin kaynağıdır, madenidir. Mesela diyelim ki ışık olmadan biz birbirimizi göremeyiz. Işık olmadan görme denen hadise gerçekleşmez. Sadece bu da değil, nur denen şeyin, daha doğrusu melek dediğimiz varlıkların madeni de yaratıldığı şey madde de nurdur. Cenab-ı Hak melaike takımını işte nurdan yaratır. Sadece nurdan mı? Hayır. Nura benzeyen diğer şeylerden de yaratır. Ne gibi? Elektrik gibi. Mesela Cenab-ı Hak elektrikten de melekler, melaike yaratır. Çünkü meleklerin çok cinsleri var, ecnası var, cins cinstirler. İşte diyelim ki Hazreti Cebrail'i, Mikail'i, İsrafil ve buna benzer mukarrebin melekleri nurdan yaratmış. Ama hangi nurdan? Tabii ki burada bazı şeyler söylenebilir ama biz bu kadarını söyleyip geçelim. Cenab-ı Hak bunları nurdan yaratmıştır. Ama daha değişik bazı melek cinsleri var. Onda işte elektrik de aslında nur kısmına girer. Yani nur sadece ışık demek değil. Yani diyelim ki şimşek çaktığı zaman aslında o da nurdur.
Artı eksi kutup birbirine çarpıştırıp yıldırım meydana geldiği zaman aslında o da nurdur. Nurun çok çeşitleri var. Sonuçta meleklerin yaratıldığı bir madde olarak kabul ettiğimiz zaman bu da bir arştır. Yani nur da Cenab-ı Hakk'ın efendim emirlerinin tahakkuk ettiği başka bir arşıdır. Toprak, su, nur. Diğer bir arş esas konumuza şey yapacak, konu, yani konumuzun konusu olan diyelim. Diğer bir arş da sevgili Murat Bey şeydir, havadır. Hava. Bu hüve nüktesi de tabii ki hava ile ilgili. Bu toprak, su, nur ve diğer her şey Cenab-ı Hakk'ın tabii ki tevhid gözüyle baktığın zaman Cenab-ı Hakk'ın varlığına ve birliğine işaret eder. Dikkatli bir göz, dikkatli bir göz bunlara dikkatlice baktığı zaman buradaki ehadiyeti ve vahidiyeti görür. Cenab-ı Hakk'ın varlığını bunlarda hisseder. Burada Cenab-ı Hakk'ın varlığı derken de şunu hemen anlamak lazım. Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarıyla nasıl işler gerçekleştirdiğini, neler yarattığını ve nasıl yarattığını anlamamız gerektiğini anlamalıyız. Yoksa Cenab-ı Hakk'ın mahiyetiyle ilgili biz herhangi bir şey bilemeyiz. Mesela mahiye nedir o? Veya felsefedeki mahiyet, mahiyeti nedir diye sorulduğu zaman biz Cenab-ı Hakk'ın mahiyetiyle ilgili herhangi bir şey söyleyemeyiz. Niye? Çünkü bir şeyi anlayabilmek için onun az da olsa bir benzerini bir nazara vermek lazım ki onu anlayalım. Ama Cenab-ı Hakk'ın bir benzeri, zıddı, niddi, misli, hiçbir şey yok. Zıddı yok, niddi yok, benzeri yok, misli yok, şusu yok, busu yok. Böyle olmadığından dolayı yani bu işte ona benzer, leyse kemisli şey'ün ve huve semi'ul basir, mislinin dahi bir benzeri olmadığından dolayı biz Cenab-ı Hakk'ın mahiyetini anlamaktan aciziz. İnsan aklı onu anlamaktan aciz bir şekilde yaratılmıştır. Diğer bir ifadeyle yani insanlar bunu bilemez. Cenab-ı Hak öyle yaratmamış insanı. Diğer bir ifadeyle Cenab-ı Hakk'ın tabii ki çok değişik hikmetleri var. Bir hikmetlerden bir tanesi de şöyle bir cümleyle ifade edelim. Cenab-ı Hakk'ın izzet ve azameti onun mahiyetinin insanlar tarafından anlaşılmasına engeldir. Cümlemi isterseniz bir daha tekrar edeyim. Cenab-ı Hakk'ın izzet ve azameti onun mahiyetinin insanlar tarafından anlaşılmasına engeldir. Hem insanlar anlayamaz hem de hikmet bunu gerektirir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın kendisine mahsus bir hikmeti vardır. Buradan hareketle insanlar ahirette Allah'ı görse bile mahiyetini anlayamazlar. Ahirette Cenab-ı Hakk'ı görseler bile mahiyetini anlayamazlar. Çünkü ayet-i kerimede de ifade edildiği gibi la tudrikül ebsar, gözler onu idrak edemez ama o tabii ki bütün gözleri idrak eder. Buradaki idrak kelimesinden kasıt Maturidi Hazretlerinde ifade ettiği tarzda, izah ettiği tarzda mahiyetinin anlaşılması demektir. Yoksa onu görmek demek falan değil. İnsanlar onu görecek ama idrak edemeyecekler. Çünkü idrakın ayet-i kerimede nefyedilmesi aslında onun görülmesine bir delildir. Nasıl? Şöyle, mesela bir şeyin görülüp, daha doğrusu bir şeyin mahiyetinin anlaşılıp anlaşılmaması için o şeyin görülmesi lazım. Görülecek ki mahiyetinin bilinip bilinmediği anlaşılsın. O halde görülecek, yani la tüdrikül ebsar, idrak kelimesi nefyettiğine göre ayet-i kerime, demek ki görülme olacak ki idrak edilmeyeceği anlaşılsın, idrak edilemeyeceği anlaşılsın ve bilinsin.